Atam Koca Bey, Osman Bey'e biat etmekle en doğrusunu yapmış emmi. Türk'ün Ergenekonu olan bu obada yetişecek yiğitler düşmanın göğsüne koçbaşı gibi vurur.
Pusatı er tutar, sözü bey söyler Oğuz. Korkarım ki süpan göğüslü yiğitler Osman'ın emrinde kırılacak.
Emmi, sen ne söylersin?
Türk'ün gönlüne otağı kurmuş devlete sahip olmak bizim hakkımızdır Oğuz.
Ah emmi ah. Allah vere de babam senin bu sözlerini işitmeye.
Ninemin yadigarıydı. Buralarda bir yerde olmalı. Haydi bulalım.
Kayı kızı bu senin midir?
Onun seninle ne işi var?
Bilmem. Sen söyle.
Bıraksana.
Kayı kızları hep bu kadar öfkeli midir?
Öfke mi? Sen kimsin de sana öfkeleneceğim ha? Bırak dedim. Yoksa...
Yoksa ne? İyiliğimin karşılığı bu sözlerin midir kayı kızı?
İyilik. Sana iyilik yapan benim. Bu meczupluğuna rağmen kendimi tutarım. Belanı benden bulma. Haydi var git yoluna.
Kimdir bu? Tanır mısın?
Tanımama gerek mi var? Benimle böyle konuşacak cesareti olduğuna göre meczuptur. Aklı havada bir meczup.
Belki de seni gören de uçmuştur aklı. Ha?
Halime,
Ben gördüğümü söylerim Fatma Hatun.
yürü haydi.
Osman Bey. Osman Bey gene bir işler peşinde.
Şimdi anlayacağız.
Bismillahirrahmanirrahim. Ağabey,
Baba!
Aslanım. <laughs>
Yeğenim sen çağıranda hemen gelmek istedi abi.
Türk varoluş mücadelesi verir beyim. Bu çetin savaşta ben de senin yanında olmak istedim.
İyi etmişsin koçum. Bu çetin mücadelede herkese iş düşecek.
Obadaki bu hazırlıklar, bu telaş ne içindir ağabey? Ben çağırmanla bir ilgisi var mıdır?
Yiğit, alplara haber et. Hazır olsunlar.
Hayrola? Cenk mi vardır? Kime?
Bekleyin. Toydan sonra konuşacağız. Hı?
Toydan sonra.